Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bir tane pamuktan squishy yaptım. Bu arada arkadaşlar pamuktan yapınca elyafınki gibi oluyor. Yani pamuk sert değil ayrıca. Pamuk zaten elyafın aynısı. Pamukla yaptım ben. Elyafta yaptığımın aynısının tıpkısı oldu. Hiçbir farkı yok. Yine yumuşak bir şey. Burada niye fondöten far paletinden yaptım? Çünkü arkadaşlar ben bunu bir arkadaşıma verdim. Dokunuşunu çok sevdi. Ben de dedim verdim. Verdiğime göre bir tane daha yapayım dedim. Ve gördüğünüz gibi bir tane daha yaptım. Böyle şöyle yıldızlar var. İşte yıldızların parladığını falan filan gösteriyor. Bu böyle yani. Şöyle maalesef ama arkadaşlar renkli boyamadım. Şöyle bir kalemle yapabildim. Bu arada arkadaşlar hakikaten ve hakikaten hiçbir farkı yok. Böyle. Yani bir farkı yok. Onu demek de istiyorum ayrıca. Her neyse yani bunu göstermek istedim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Böyle arkasında fondöten far paleti yazıyor. Her neyse sizleri çok ama çok seviyorum. Ve bay bay. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.